İşte gidiyorum çeşmi siyahım, önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. İşte gidiyorum çeşmi siyahım, önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bağrım dost dost karalansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum viran bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum yüce dağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da. Bağladım canımı Haydar zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline. Bağladım canımı Haydar zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline, elin diline. Güldür Mahzuni'ni berbat haline. Ben dahın elinden gelse parelense de. Güldür Mahzuni'nin hey hey garip haline. Ben dahın elinden dost dost parelense de. Ah lan ah. Yüce dağlar olmasan tadım çıkar bu yaşamanın.